beş lira mı oldu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı'ndayız. Bugün yine eski günlerdeki gibi bayağı bir yoğunluk var. Ufak bir tur attık. Biz önceden sizin için analiz yaptık. Gel. Buralar birazcık kalabalık, kalabalık yerlerde fazla tutmayacağız. Yorumlarınızı tek tek okuyup cevaplıyorum arkadaşlar. Kalabalık yerlerde pek takılmamızı istemiyorsunuz. O yüzden ben de daha çok sessiz sakin yerlerde sizin fiyat araştırmamı yapmanızı istediğiniz yerlerde fiyat araştırması yapın. Gel bakalım şöyle bir başlayalım. Gel. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi.
Sağ ol kardeşim.
Fiyatlarımız nasıl abi baskalarda?
Abi vallahi bak sabahtan yüz elli dedim, ellişerden vereceğim yüz lira tak.
ellişerden baskaları veriyorsun.
Veriyorum. Dördünü de.
Al ertesi gün yetmiş beşerden, yüzerden sat.
Vallahi sat.
Hayırlı işler. <laughs> Beyazlara ne diyorsun abi?
Onları da elliden veriyorum.
Onları da elliden verin. Patron çıldırmış olmalı. <laughs> Kolay gelsin abi.
Ha, bu hafta çıldırdı.
Gel. <laughs> Gel bakalım devam et. Selamünaleyküm. Gel. Burada kutuları pek
İnternete, internete atıyorum.
Arkadaşlar kutuları fazla sevmediğiniz için biz girerken bakamadık. Tamamı kutuymuş neredeyse. Gel bakalım. Burada da gelen posta ırkı, filo kuşları. Onlar da fiyat sormayacağım. Sabit fiyatlar belli zaten ortalama.
Tamam biz söyledik, sen ne diyorsun?
He?
Sen ne ne veriyorsun?
Arkadaşlar size soruyor.
Yani.
Yorumlarda söyleyin.
He.
Ne kadar verdiğinizi siz yorumlarda söyleyin. Okursun abi yorumları.
Tamam.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi bunlar iple takla atıyor mu? Takla atınca kaç para ediyor? yetmiş lira. İzleyebilir miyiz? Gösterebilir misin? Gösterebilir misin bize? İple takla atsın ya reis.
İnşallah atar bak.
Atsın abi. Bir tane istedik, iki tane at. Bir göz Allah verdi iki göz. Aşağıdakiler de aynı fiyat herhalde abi. yetmişer lira.
altmış lira, yetmiş lira, yüz liraya değişiyor.
altmış lira, yetmiş lira. Allah bol kazanç versin abi. Hayırlı işler. Gel bak gel. Burada bir tane bızık bızık yavru gördüm. Hayırlı işler abi.
Eyvallah kardeşim.
Bunların yavrusu mu abi?
Nasıl ustam?
Bunların yavrusu mu?
Yok bunlar genç kuş abi.
Heh, ben de dedim olamaz çünkü.
Yok yok genç kuş.
Onlar yine kendini kurtarmış gibi duruyor da az çok.
Yok yok hayır kurtarmış.
Hı hı.
Paralı bunlar. Paralı banko diyorlar.
Güzel abi. Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar abi yüz elli iki yüz değişiyor.
Tane başı yüz elli iki yüz değişiyor.
Tane aynen aynen aynen.
Kendi yavruları.
Ay kendi yavrum.
Maşallah abi, ekmeğin yağlı olsun.
Eyvallah.
Hayırlı işlerin olsun abi. Selamünaleyküm. Gel. Fiyatlarımız nasıl abi ortalama?
Değişiyor kuşuna göre elli lira, yüz lira.
Oynarlar var iki yüz elli lira takım.
Oynarlar iki yüz elli lira. Mardin klasmanı nasıl abi?
Mardin klasmanı düşük abi. Piyasa
Bitti. Değil mi? Bir çuval yem getir, tezgah topla git. Mardinler'de öyle. Allah hayırlı kazançlar versin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun.
Göz atalım mı abi senin tezgaha?
Tabii ki de, ne demek.
Bak burası yabancı tezgah değil. El, el de atabiliriz. Sıkıntı yok burada. Gel. Maşallah. Abimizin emeğine sağlık ya. Bak. Bak şu çubuklulara bak. Nasıl fiyatlar abi?
Bunlara dört yüz diyoruz takım.
Bunlara dört yüz lira diyoruz.
Gül kurularına da beş yüz diyoruz takım.
Gül kurlarına da beş yüz diyoruz takım. Buradan göster istersen.
Ben bunu kapatabildik mi ne inşallah. Abi onu al, onu al.
Hobi bahçesi.
Sen burada çalışmadın mı?
Dişi mi bakın abi? Gel. Hayırlı işler abi.
Aleykümselam.
Abi şebaplarda fiyatlar nasıl abi? Buyur abi. Bak bak bak. Bak. Şu erkek, şu dişi mi erkek mi?
Erkek.
Yorumlarda bekliyorum. Bence bu kuş dişi abi.
Hangisi? Erkek abi.
Güzel kanat atıyor.
Yok abi.
Oyunda bak.
Tamam da şununla eş, şu dişiyle eş.
Oynar.
Yani şu dişiyle eş. Onu kovalıyor orada yani.
Aynen. Bazen iki dişiler de ipli ötebiliyor çünkü.
Yani yok yok hani.
Dişiler de ötüyor, kanat atarak ötüyor. O da olabiliyor. Yaşandığı için. Nasıl fiyatlarımız abi?
Abi öyle on, o takıma iki yüz elli diyor.
iki yüz elli. Öbür takım bir tepeli bir düz.
Onlara üç yüz diyor. Abi yine alacaksan bir şeyler ikram olur yani.
Sıkıntı yok abi. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Gel.
Postalar, kırmızılar takım yüz elli abi.
Şeyde Lüleburgaz. Gel. Ey, burası bir kalabalık. Gel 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 sen de dalalım mı? Burası niye kalabalık olur? Halil abi kuş atıyor.
Saat abi.
Gel.
Kaçırmayalım yine canlıcılar.
Hadi. Ya kaçıralım bir şey olmaz be.
Kaçırmayalım yine.
Bak bak. Çatır çatır.
Kaçırmayalım canlıcılar.
Bak.
Ya istemem takviye, istemem. İstemem babacığım, istemem.
Fiyat.
Fiyat yüz lira abi, yem yedi milyon olmuş kilosu. Bundan sonra böyle dayı.
İpte oynadık mı?
Sadece bakmaya gelin.
Başka da mı çıkaracaksın ata?
Her zaman atarım.
E hadi bakalım. Bak.
Mesela kanatsız atalım değil mi bir tane?
Kanatsız mı atacaksın? At bakalım abi, sıkıntı yok.
Akşam iki yüz elli iki yüz elli verin. Bize de verin baba. Bize de verin. Görüyor musun? Kanatları yok. Al.
Hayırlı işler.
Kanatları yok, al. Yazık hayvana sal. Bana da yazık.
<laughs> Hayırlı abi, sağ ol.
Hayvana yazık da bize şaşırma Hasan. Paranı çalarlar. yirmi lira bağırsana Osman.
Gel devam.
Dayı.
Komisyonum varsa.
Tezgahı kapatma.
Abi bu takma yaptığında kadar yirmi lira mı?
Ha?
yirmi lira mı?
yirmi lira burası abicim, gel.
yirmi, yirmi iki buçuktan aldın, yirmi ikiye mi satıyorsun sen?
Evet yirmi lira abicim, biz zarar ediyoruz. Öbür taraftan da kandırıyoruz insanları. Dürüst adam ya. Aşağıya da bağlayayım isterseniz.
Bağlı abi. Sen bağlayacağım dediğinde biz mi istemedik?
Bunu mu? Adam yirmi liraya ipe bağlıyor.
Sakın.
yirmi liraya kuşa bağlıyoruz ipe be. Bu ne ya?
Ha bir de yirmi liralığı mı bağlıyor?
Tabii yirmi liraya kuş bağlıyoruz bak.
Hadi lan. Hadi lan.
Bak ne yapıyor ya? Buyurun abi.
Ne yirmi lirasın sen? Abi diyor yüzlüğe at. Al öbür tarafa abi. Al öbür tarafa. Kolay gelsin Halil abi.
Evet abi, eyvallah, sağ ol.
Selamünaleyküm. Reis oynarlarda fiyatlar nasıl?
yirmi lira üç kat.
yüz elli lira takım. Beyaz elli lira diyorum. yüz elli lira, beyaz elli lira. Evet. Güzel Allah. Gel. Kolay gelsin, hayırlı işler. Gel sen. Burada sanki bir avareci böyle on dördüncü katta oturan bir avareci abimizin yeri gibi. Bayağı her daldan var maşallah. Gel. Sen makinesin makina. Gel. Allah Allah. Sefer mi yapsa ki salsan da? Gel. O zaman hadi. Bizim kameraman Serdar'a da bir kıyak yapayım. Burada durdur da sana bir çay ısmarla. Serdar'ın çayını ısmarladığımıza göre devam. Gel. Gel. Şöyle bir göster. Fazla bir şeyler kalmamış abi, kalmamış abimizde. Bu hafta pazar biraz canlıydı. Bunlar ne Serdar?
Tip herhalde ya.
He?
Tip, tip kangolara benziyor ama bilmiyorum.
Yok, ben bunları bilmiyorum. Ödemiş olabilir mi bunlar?
Olabilir.
Bana ödemiş gibi geldi. Gel bakalım soralım. Amca, bunlar ödemiş mi?
Şimdi on taneydi ama ben sana bir şey
Amcam bir şey satıyor. Dur meşgul etme. Gel.
Ben söyle abiciğim.
Ödemiş mi bunlar? Ne kadar bunlar?
Ödemiş bunlar. Bunlar öde he. Bunlar ödemiş değil. Bunlar Isparta, Denizli, döner.
Heh, Isparta.
He.
Gel.
yüz elli lira
Bunlar
Olduğunu öğrendik.
Burada da bak maşallah güldür güldür Mardinler. Kolay gelsin. Abi fiyatlar nasıl? Mardinler'de.
Hangisi abi?
Abi genel ortalama fiyat.
Toplu, top, toplu mu alacaksın?
Videodayım. Videodayım. Takım ortalama yüz lira. Arkadaşlar tanesi gelir elli liraya, ortalama elli liradan tanesini abimiz sayıyor. Toplu alıyoruz. <laughs> Gel. Ay maşallah şu neymiş şöyle ya? Onun bir fotoğrafını aldı. Maşallah. Bir karşılığı olsa... Senin mi abi? Ne istiyorsun abi buna?
Hangisi abi?
Şunu abi.
Abi iki yüz elli diyorum, iki yüz olur en son.
Ne çalışması abi?
Abi Macar'la Jumbo'yla çalıştım ben onu.
Ha senin kendi yavrun bir de. Var mı elinde böyle şeyler abi? Bolca var diyorum böyle çalışma. İri beyazlar. Bursa'dasın. Gelelim abi bir gün çekime müsait olursa.
Arka tepe beyazlarım var kaçtı.
Tamam.
Kılçıklı, kulaklı, ön tepe, çift tepe beyazlarım var.
Videodan sonra bir numara alayım ben senden. Uğrayacağım buraya. Hadi kolay gelsin.
Ne maşallah öyle.
Gel. Abimizden hemen çekim sözünü de aldık. Dedi ki bende dedi daha irileri var dedi. Beyaz ama dedi. Saydı, kılçıklı dedi. Kulaklı dedi. Beyaz dedi. Daha ne desin? Gel bakalım birazcık sessiz sakin zamanları geçelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Gel. Ha, ustalara bak maşallah. Bunlar öküz gibiler. Takımda bak böyle güzellikler var. Titrekler. Abimiz telefonla konuşuyor, meşgul etmeyelim. Gel. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Gel bak burada yerli hünkârlar var. Ha, maşallah yukarısı doluymuş. Reis kim bakıyor buraya? Fiyatlar nasıl abi? Tane iki yüz lira. Şey fark etmiyor, seçim fark etmiyor. Arkadaşlar tane iki yüz lira. Hangisini seçersen, hangisiyle takımlarsan senindir. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Aa bak bak maşallah. Gemi gibi kuşlar var burada bak. Kolay gelsin abi. Nasıl abi takım fiyatları?
Ona göre değişiyor. iki yüz liradan aşağı yok.
iki yüz liranın üstü. Maşallah. iki yüz ve iki yüzün üzeri arkadaşlar. Kuşlar elli ayaklı boylu maşallah. Gel. Gel bakalım devam edelim. Gel. Burada bizim bütün takipçilerin sevdiği klasman pek yok ben.
Madeni böyle beyaz, altları beyaz var. Gel.
Gel bakalım.
Maşallah. Beşiktaşlar var, şeker kanat var. Ne la, lan minyatür Lahor'a benziyor la o. Gel. Abi fiyatlarımız nasıl?
Fiyatlar takım takım yüz, yüz elli, iki yüz.
yüz, yüz elli, iki yüz. En alt klasman yüz liradan başlıyor.
Sarı kanatlar yüz, yüz elli, iki yüz.
Gel bak şunları da göster. Maşallah. Balinalar nasıl abi?
Bunlar takım takım yüz elli, yüz otuz.
Takım takım yüz otuz yüz elli arası.
Evet.
Maşallah. Gel bakalım Serdar. Gel şöyle ufak bir göz at. Evet, burası da biraz karışık. O yüzden pek de girmek istemiyorum ama gel bak burada lahorlar falan var. Gel tezgah. Haydi. Selamünaleyküm. Buraya kim bakıyor abi? Kim bakıyor buraya?
Geldi.
Abi lahorlarda fiyatlar nasıl?
Hangileri?
Kırmızılar ne kadar, sarılar ne kadar?
yüz ellişer lira.
yüz ellişer lira. Bak baskalar var yukarıda. Baskalarda fiyatlar nasıl abi?
Kırmızılar üç yüz lira.
Kırmızılar iki yüz lira. üç yüz lira.
Sarılar bin lira.
Sarılar bin lira. Maşallah.
Siyahlar da yüz ellişer lira maviler.
Emeğine sağlık abimin. Çok güzeller maşallah. Hayvanların hepsi canlı, hepsi bu. Sıkıntı yok abi.
Nakışlar da dört yüz lira.
Nakışlarda dört yüz lira. Bak şunları bir göster. Abim hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Gel. Gel bakalım Seda. Önce şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar burada bu videoyu bitirelim. Siz bol bol beğeni, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya geçin. Direkt karşıdaki aradan bir sonraki videoyu paylaşmış olacağım. Görüşmek üzere.